Eskişehir'de kaçak kazı yapan arkadaşlar arasında çıkan kavgada bir kişi öldü, bir kişi yaralandı. Mehmet S. arkadaşlarıyla Mihalgazi ilçesine bağlı Parmaklı mevkisinde izinsiz kazı yaparken karşılarına çıkan kayayı patlattıkları sırada Ömer K. yaralandı. Bunun üzerine Ömer K'nin kardeşleri patlamaya neden olduğu iddiasıyla Mehmet S'yi darp etti. İki kişi yaralanan Mehmet S'yi araca bindirip kent merkezine doğru hareket ederek sağlık ekiplerine haber verdi. Sağlık ekipleri yaptıkları muayenede Mehmet S'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Elinden ve gözünden yaralanan Ömer K ise kardeşleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Ömer K'nin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Şahıslara ait araçta yapılan aramada ise bir miktar el yapımı patlayıcı ele geçirildi. Olayla ilgili gözaltına alınan beş kişinin jandarmadaki sorgusu sürüyor.